Bu Eymen Enhar kardeşler yine nerede acaba?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bizi bugün mağazaya geldik arkadaşlar.
Bugün ne çekeceğiz?
Mağazada ne?
Bugün ne çekiyoruz Nihat Eymen?
Gözlüklerle bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Gözlükleri deneyelim mi? Uygun olanı alalım.
Deneyelim. Merhaba abi.
Dur bakalım Enhar hangisini seçti. Yardım edeyim mi Enhar?
Hadi ben de.
Enhar al bakalım. Nihat Eymen sen bir tane seç.
Ama nasıl bunu?
Bence o kilitli, bunu çalmasınlar diye. Bu alarm. Sen tak bakalım Enhar nasıl?
Kız için. Kız için abi.
Evet Enhar sanki biraz kızlarınkine benziyor. <laughs> Nihat Eymen sen seç bakalım. Sen hangisini seçeceksin?
Şey bu. Neden? Ama bu daha iyi olmadı ben.
Bak yan tarafta da var. İstersen buradan bak. Ver Enhar ona bakalım. Yerine koyalım. Başka bir tane deneyelim.
Ben şunu deneyeyim. Şunu deneyeyim ben. Dur.
Tamam dene.
Ver.
Oo Nihat Eymen sen büyüklerin gözlüğünden aldın. Tak bakalım Nihat Eymen nasıl duracak?
Dedim ben bunu.
Bakalım.
Dedim ben bunu alayım.
Nihat Eymen.
Dedim ben bunu alacağım.
Sanki biraz büyük oldu.
Dedim ben bunu alacağım.
Bakayım. Enhar hadi gel bunu takalım. Gel bakalım Enhar. Nihat Eymen kardeşim bunu takacakmış bırak. Tak bakalım Enhar. Nihat Eymen. Bu Enhar'a yakıştı.
Evet.
Gel Enhar bakalım. Nihat Eymen seç bakayım bir tane.
Ben de sen bu daha iyi, bak bu daha iyi.
Bir de Enhar kafasına da takmış. O da büyük renk ama sanki Enhar.
Evet.
Nihat Eymen bak burada da güzeller var. Nihat Eymen şu kırmızıya ne dersin, tak bakalım. Kırmızı nasıl olacak?
Bak bu daha iyi, bak bu daha iyi.
Bakalım Nihat. Tak bakalım Nihat Eymen. Nihat Eymen bence bu çok güzel oldu.
Her tarafı kırmızı görünüyor.
Enhar gel bakalım. Enhar. Enhar. Daha deneyelim mi? Nihat Eymen gel başka bir tane daha deneyelim. Enhar pembe deneyecek mi?
Hayır ama kızlar için.
O zaman ver Enhar elindekini bakalım onu takalım yerine.
Kız ben bunu sevdim.
Ama o kızlar için Enhar. Hadi Nihat Eymen çıkar bakalım bir tane daha takalım.
Nasıl? Ama bu daha iyi. Bakın bu daha iyi, bak bu daha iyi. Bak bu daha iyi.
Tak bakalım Enhar, tak bakalım. Enhar bu biraz yamuk oldu. Ha şimdi oldu.
Gel yok herhalde yerde gidelim. Arsa.
Gitmek mi Lokman uzakta ama gel.
Ben şunu seçeyim. Ben gidelim.
Enhar gel.
Arsa ben bunu seçeyim.
Tak bakalım Nihat Eymen.
Ama biraz kızlar için görünüyor değil mi?
Yo, gerçi evet biraz kızlar için de benziyor bu. Ama çok yakıştı Nihat Eymen. Nihat Eymen bak bu da Spider-Man'inkine benziyor değil mi?
Onu
Al sen bunu. Ben şunu alayım.
çok sevdim.
Enhar gel.
Bunu çok sevdim.
Tak bakalım Nihat Eymen nasıl duracak?
Arsa Iron Man güzel oluyor ama. Ama ben de örümcek adama dönüştü.
Tamam Lokman abin geliyor şimdi, Lokman abine gösterelim. Ama
Bu yeni
Lokman nasıl oldu?
Merhaba, ben örümcek adamım.
Çok güzel gözüküyor.
Her tarafı tırmanabilirim.
Lokman sen de bir tane Akay için seç bakalım.
Akay için mi?
Evet.
Ben buldum.
<laughs> Bakalım.
Uy çok.
Ama Akay izin vermiyor Lokman.
Evet. Bu da oynamak için. Dur bakayım ya.
Lokman gerçekten çok yakıştı.
Uy,
Ha, tak bakalım Enhar onu. E tak ama onu. Ver diğer elindekini alayım.
çok iyi.
Bakayım.
Al.
Enhar sanki sen ters taktın.
Al bu ne lan? Al.
Hadi başka yerleri gezelim.
Bu pis. Ben kızlar için.
Hadi başka yerleri gezelim mi?
Güzel varsa oyuncaklara binelim mi?
Hadi gidelim. Hadi gidelim başka yerlere gezelim. Ona da gidelim, oyuncaklara gidelim. Lokman'a da başka yerlere gezelim.
Arkadaşlar biz oyun bölümüne geldik.
Burada ne yapacağız Nihat Eymen?
Araba süreceğiz.
Enhar binmiş bile.
Bak bakalım. Arsa ben biliyorum. Ben biliyorum. Arsa. Başlayacak mı şimdi?
Hayır daha bilet almadık ama. İstersen gel önce bütün oyunlara bakalım, ondan sonra bilet alıp binelim, olur mu?
Arsa.
Hadi gelin gidelim. Arabaya bakar mısın? Çok büyük.
Bumblebee.
Nihat Eymen bak. Bowling. Nihat Eymen bence bunu oynayalım. Enhar gel.
Arsa önce şunu oynayalım sonra buna.
Enhar. Enhar şu arabaya bakar mısın ne kadar büyük.
İyi onu binelim. Bu ne arkadaşlar?
Bineceğiz ama hadi gel önce oyunlara bakalım. Nihat Eymen bak tam senin oyunun bak.
Aa!
Görüyor musun silah oyunları Nihat Eymen? Nihat Eymen şuna bakalım. İçine girmiyoruz, içine girmiyoruz. Nihat Eymen şuna bakar mısın? Çok güzel değil mi?
Silahlıyoruz.
Nihat Eymen bu biraz kolun. Bunu zaten biliyoruz değil mi Enhar, bu çevirme? Nihat Eymen bak burada basketbol var. Nihat Eymen. Nihat'cığım bak burada basketbol var.
Arsa burada bir
Bak Nihat Eymen burada masa tenisi. Ha bak Enhar. Bu çok değişik bir oyun. Hadi gel buna da bakalım. Nihat gel.
Aa! Ne silah?
Aa evet bak Nihat Eymen yine bir silah aldım. Ama kesinlikle ellemiyoruz çünkü yasa da var.
Aa! Arkadaşlar biliyor. Kemikleri silahla öldürüyoruz.
Değil mi?
Evet.
Hadi diğer taraflara bakalım. Gel Nihat'cığım. Su oyunları. Hemen motorlara bak.
Binelim. Abi
Burada da Akay Hanım. Burada da Akay Hanım var. Akay.
ben de bineceğim onunla.
Hayır hayır, iyi iyi.
Hayır Nihat Eymen yasak ama hadi gel, bilet almadık. Önce hangi oyunu seçeceğimize karar verelim, ondan sonra bilet alacağız.
Araba.
Nihat Eymen bak burada da oyun parkurları var, görüyor musun? Böyle bakalım. Bak oyun parkurları.
Hadi gelin.
Ya buradan.
Aa Nihat Eymen. Nihat Eymen şuna bakar mısın? Nihat Eymen bu da diğer oyun gibi. Aç bakalım perdeyi. Evet Nihat Eymen bu oyun biraz korkunç. Ben bunu oynayamam. Sen oynayabilir misin?
Vallahi oynarım.
Hadi gel bakalım diğer oyunlara bakalım.
Ben hiçbir şeyden kork.
Nihat Eymen bak burada da var. Nihat Eymen gel. Nihat Eymen bak bu da küçükler için. Masa futbolu hadi gel. Şuna bakalım.
Aa bak çarpıştan.
Nihat Eymen çarpışan sular da var burada.
Hadi gidelim ya.
Ama dur hangi oyunu bineceğimizi seçeceğiz önce değil mi Nihat Eymen?
Evet daha bilet alalım. Ne?
Hangi oyuna bineceğimizi seçeceğiz önce. Enhar bak burada gondol var görüyor musun? Gemi kaptan.
Bineceğim.
Enhar bak Kaptan Kanca'nın gemisi Nihat Eymen. Bakar mısın? Hadi şimdi bilet almaya gidelim mi?
Evet.
Hadi gidelim.
Arsa önce arabaya binelim.
Hangi seçelim Nihat Eymen önce?
Araba.
Tamam hadi önce bakalım. Nihat Eymen bu oyunu mu seçtik?
Evet Arsa.
Hadi başlayalım.
Bu pis kurt yenebilir miyim?
Bakalım yenebilir miyiz? Dur Lokman abin ayarlasın.
Başlıyor.
Start'a basalım Nihat.
Tamam yaptım. Hadi babuş başlayın Ender.
Lokman Enhar 2'den start'a basar mısın?
Başlayın Ender.
Hadi Nihat Eymen. Bas bakalım Nihat Eymen tuşlara. Dur galiba saniye var. 12 saniye sonra başlayacak. Bakalım haritamıza. Haritamız bu şekilde gösteriyor. Bas seç bakayım Nihat Eymen seç. Evet seç onu Nihat Eymen. Ateş et Nihat Eymen ateş et şimdi.
Hadi Ender ateş et.
Yok.
Bas bas.
Neredeyim ben?
Şimdi
Abi sana ateş. Onu ateş etmemiz lazım.
bakalım. Evet oyunumuz geldi Nihat Eymen.
Evet. Tamam asker.
Nihat Eymen kötü adamları öldürmeniz lazım.
Öldü. Tamam iyi.
Başla Nihat Eymen başla. Sıkın sık sık sık.
Dur ateş et ateş.
Dur bekle bekle.
Şimdi gelecekler Nihat Eymen bir dakika.
Kankalarım da var iyi.
Evet.
Ender ateş et Ender.
Hadi Nihat Eymen şimdi ateş et. Evet evet.
Evet.
Hadi Nihat Eymen o sensin şu an hadi. Enhar sen de hadi.
Ender çok güzel öldürüyorsun Ender.
Gel lan. Sen buraya.
Ender gerçek gibi dünyadaki titriyor. Dünya çevirdi. Dünya titriyor.
Hadi Nihat Eymen hadi.
Git git git.
Yo Enhar'a gidip yardım etsene.
Silahla. Silahla silahla. Git git. Git lan ölür lan seni. Ölür lan seni kurtarıyor. Sandım.
Hadi Nihat Eymen hadi kardeşini kurtar.
Git.
Nihat Eymen hadi.
Git. Git git. Öldük.
Öldürdünüz evet. Dur bakalım ikinci yere geçecek mi bakalım.
Geldik geldik.
Evet yendiniz.
Bana işte.
Şimdi biraz bekliyoruz.
10 numara vurdum.
Nihat Eymen nasıldı?
Vallahi Arsa çok iyiydi.
Enhar hepsini öldürdün mü?
Arsa hadi hazırlan. Şimdi bu kurt vakti.
3, 2 evet şimdi bir daha başlayacak.
Bitmiş Nihat Eymen. Oyunumuz bitmiş, kazanmışsınız.
Ayşe bu kadar mı sadece?
Evet, ben çok küçüktü değil mi? Bence çok ufaktı. Ben
Kurt vardı burada.
kurtu göstermiyorlar, bu kadarmış.
Yok.
Yap bakalım Nihat Eymen, oluyor mu? Ama olmuyor değil mi? Bu bitmiş. Hadi gidelim başka oyunlar oynayalım.
Evet. Ayşe araba oyununa gidelim mi?
Olur.
Ayşe şimdi Lokman abi silah açacak. Ay.
Düşmüyor ki.
Lokman abim hiç vuramıyor. <laughs>
Düşmez ki işte.
Ayşe Lokman.
Lokman abin atamıyor Nihat Eymen.
Bir tane.
Düşmez işte.
Lokman abim düşmez de yapamıyorsun. Yapamıyor değil mi Ömer? Yapamıyor değil mi? Enhar. Lokman abin atamıyor değil mi?
Sadece bir tane attı.
Hadi gidelim.
Evet.
Lokman hiç atamadın.
Geziyor. <laughs> Bir tane.
<laughs> Lokman 30'dan bir tane yapabildin.
Ayşe şimdi dondurmayı yemeye
Aynen.
Şimdi nereye gidiyoruz Nihat Eymen?
gidelim. Dondurma eve.
Hadi dondurma yemeye gidelim.
Ayşe ben çikolata ve...
Enhar, Lokman abim bir tane atabildi. Başka atamadı değil mi? Hemen şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Bu tarz videolar için bizi izlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet Ayşe. Evet Ayşe bizi unutmayın arkadaşlar.
Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Evet hoşçakalın.